Uyumadın mı sen? Yok uyku tutmadı. Allah Allah. Niye içimde bir sıkıntı var böyle? Ay neyin var senin? Yok bir şeyim yani. Televizyon seyrediyordum uyku tutmadı Sen ağladın mı? Yok be nereden çıkarıyorsun? Koy! Koy! Oh Beşiktaş! Hı hı. Mertem'dir. Biraz sonra diğer telefondan arar. Cep telefondan niye bakmıyorsunuz Öykü abi? Çünkü şirket telefonu elimin altında ve cep telefonuna uzanacak halim yok. Garip bir halsizlik var üstümde. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tamam bir de kıpırdatacak halim yok. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Öf öfkeleniyorum. Bilmem peki böyle hani yataktan hiç çıkmak istememe böyle hiç kimse seni rahatsız etmesin hiç kimse üstüne üstüne gelmesin ne bileyim böyle ufacık bir şeyden böyle sinirlenme ona buna bağırma böyle yani böyle şeylerde hissediyor musun Haluk? Peki ufacık şeylerden hüzünleniyor musun peki?